Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir Bus Simulator Ultimate güncelleme videosuyla karşınızdayım. En sevdiğim video tarzı arkadaşlar. Yeni güncelleme geldiğini duyurduğumda inanın ben de çok mutlu oluyorum. Otobüsler eklendi arkadaşlar. İki tane otobüs eklendi. Hemen şöyle o şey gelsin, hemen okuyayım size. Otobüsler eklenmiş. Yeni dinlenme tesisleri, yeni jant ve lastik seçenekleri. Yani artık lastikleri de seçebiliyoruz arkadaşlar. Hemen oyuna geçelim. Hiç bekletmeyeyim. Ben de çünkü çok sabırsızım, çok heyecanlıyım. Ben de ilk kez göreceğim. Hani nasıl otobüsler merak ediyorum. Büyük ihtimalle küçük çaplı otobüsler, hani öyle 800-900 bin değildir. Olamaz da zaten o otobüsler o kadar yüksek fiyatı olamaz. Pardon, yanlış yere bastım. <laughs> Hemen bakalım. Detaylı inceleme yapmayacağım. Sadece otobüslere bakacağım. Satın alacağım otobüsleri. Bir dahaki videoda da daha detaylı incelemesini inşallah yaparız arkadaşlar. Nerede bu? Ha, bir tanesi bu. Evet bu. <laughs> Bu ne? Kutu gibi küçük otobüs. <laughs> Neyse alalım bunu. Yeterli param yok diğeri için galiba ama ya. Aha, bir tanesi de bu. Bu çift dingil. İyi. Bak bu güzel bir şeye benziyor aslında. Ben bir otobüsü satayım. Otobüsü sattım arkadaşlar. Onu almak için otobüsü sattım. Paraya ihtiyacım var çünkü. Bunu aldım. Bunu da alacağım ve jantlara da tekerleklere de bir bakacağım. Tekerlekler nasıl olmuş diye. Garaj diyelim arkadaşlar. Dediğim gibi detaylı incelemesini daha sonra yapacağım. Teker bölümüne basalım ve bak jant ve lastik seçenekleri gelmiş, görüyorsunuz. Eskiden sadece jant vardı. Şimdi lastiklere bakalım çünkü ilk kez geliyor bunlar. Vay vay, bak bu güzel olmuş ha. Eklim bunu ama biraz pahalı ya. Neyse tamam. Bir bakalım otobüs nasıl. Sesini falan bakalım. Sefer falan yapmayacağım arkadaşlar. Kısadan hemen göstereceğim. Yeni güncelleme hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Otobüs güzele benziyor ha. Vay, iç kabin böyle. Aynalar aşağıda. Değişik bir otobüs arkadaşlar. Bizim pek alışkın olduğumuz otobüs tarzı değil. Ya hadi insene ya. Sesi falan da güzel ama. Güzel otobüs arkadaşlar. Yani çok kötü bir şey değil yani. Güzel.
Daha detaylı incelemelerini sonra yapacağım arkadaşlar. Ben size haber vermek için açtım bu videoyu. Şöyle açalım bagaj ve ön kapı. Ön kapısı bayağı açılıyor <laughs> yalnız. Bu yanda bagaj açılmıyor. Sadece diğer tarafta. Tamam, şimdi gidip diğerine bakalım arkadaşlar. Evet, şimdiki otobüsümüz de bu. Bu biraz hoşuma gitti benim. Ne anlamda? Küçük bir otobüs arkadaşlar. Öyle sevimli bir otobüs tarzı. <laughs> Evet. İyi, bu da iyi. Yani fazla kötü değil. İyi. Bu küçük bir otobüs arkadaşlar ciddi anlamda. Arkadaşlar bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.